Ve yaşa, yaşamak için üniter yapıyı linç etme. Bir otuz altı etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu otuz altı etnik diyorsun, unsur diyorsun? Beş.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ve hortumu kanalizasyon borularını bağladılar. Toto Süper Lig'inin bitiminde iki hafta kala şampiyon, şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün değerli futbolcularını, teknik heyetini ve yöneticilerini kutluyor.
Neler masaya yatırıldı?
Evde masa yoktu. Muazzamlığına, güzelliğine ve hepimizi büyüleyen ihtişamına mayınlı, kalenşikoflu, bombalı ve mermili saldırı planı. Hayır tokadıyla bugünkü siyasi iktidarın feriştahı şaşacak bizim Adana tabiriyle.
Önümüzdeki dönemi Türkiye açısından çok daha karanlık bir dönem olarak görmek istiyorum.
Paris'te herhalde ekmek değil de bir pasta. Paris'te sokta, sokta e, sokmayı Paris'te reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, bisküvitler, birbirlerine ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor.
İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insaz, insanın insafsız.
Sen kırk yıllık Milliyetçi Hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olan...
Recep Tayyip Erdoğan'a göre Turgut Özal yoktur. Süleyman Demirel yoktur. Necmet Erdima, Er, Erda, Erbakan yoktur.
iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var. dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.